Merhaba, Haydi Özel Eğitim Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. E, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun, dikkat eksikliğinin ya da dikkati yönetememenin baskın olduğu çocuk profillerinde hangi özelliklerle, özelliklerle kendini gösterdiğine dair bir video hazırladık. E, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda özellikle e, bütün çocuklarda, yani çocuklar genelde bu tanıyla alakalı herhangi bir semptom gösterdiklerinde, hekime başvurduklarında D E H B tanısı alırlar ama hepsi dikkatini yönetememe ya da hepsi hiperaktivite, dürtüsellik belirtileri göstermeyebilirler. Bununla ilgili çok fazla e, ailelerden ya da eğitimcilerden, okuldaki çocukların örgün eğitimde devam ettikleri okullarında e, onlarla ilgilenen, onlarla çalışan öğretmenlerinden çok fazla soru aldığımız için böyle bir video hazırlama ihtiyacı hissettik aslında. Çünkü her D E H B tanısında hiperaktivite, hareketlilik gözlemlenmeyebilir. Ya da her D E H B tanısında e, çocuk çok hareketlidir ama dikkatini yönetebiliyordur. Yani hareket halindedir, koşuyordur, zıplıyordur ama çevresinde olup bitenlerin de farkındadır. Bunu en çok sınıf içerisinde öğretmenlerimizden gelen geri dönüşlerden, sınıfta gezmek istiyor, ayağa kalkmak istiyor, arkadaşıyla konuşuyor ama bir soru sorduğunda da cevap verebiliyor. Ya da evde ailesinden hareket halinde sürekli başka şeylerle meşgul oluyor, oturmuyor, oturması gereken durumlarda ayağa kalkıyor, e, komutları almıyor ama çevresinde olup biten her şeyden de haberi oluyor şeklinde söylemlerle e, karşılaşıyoruz. Özellikle okul döneminde dikkatsizliğin daha baskın olduğu profillerin hangi özellikleri bizi bu alanla ilgili, bu tanıyla ilgili müdahale etmeye ya da doğru yönlendirme yapmaya zemin hazırlamalı? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Özellikle çocuk okula başladığında ilköğretim birinci kademe e, özelinde e, dikkatini bir noktaya uzun süreli biçimde odaklayamama ya da önüne verilen bir egzersizi yapması, tamamlaması gereken basit bir etkinliği dikkatini başlangıçtaki seviyede sürdürerek tamamlayamama şeklinde özellikler gösterir. Performansına ya da kendi yeterliliklerine uygun dahi olsa bu çalışma bazen pasif agresif direnişlerle çalışmayı tamamlamak istemeyebilir. Çünkü dikkat süresi buna yeterli değildir. Okulda veya evde aktivite rutinleri sırasında bir göreve çok motive biçimde başlayabilir ama o görevi başlangıçtaki motivasyonuyla sürdürüp e, kuralına uygun biçimde tamamlayamayabilir. Bazen bu planlamaların yetişkinler tarafından aile bireyleri, çocukla çalışan herhangi bir öğretmen e, ya da sınıftaki onunla ilgilenen çalışan öğretmeni tarafından yapılabilir. Bunlar sadece görev de değildir aslında. Yani illa bir akademik çalışma olması gerekmiyor. Çocuğun dikkatinin e, yeterli düzeyde olup olmadığını anlayabilmemiz için. Bazen Oyunlarda da aynı problemi yaşayabiliriz. Bir oyuna başlar ama çok çabuk sıkılır. Oyundan ayrılmak ister. Çünkü oyunun kurallarını içselleştiremez, kurallarını yerine getiremez, sırasını beklemekte zorlanabilir. Çünkü hemen aklından geçenleri bir an önce aksiyon alıp harekete dönüştürmeye, eyleme dönüştürmeye isteklidir. Ee, yine aynı oyunları sürekli oynamak ister. Çünkü o oyunun kurallarını, o oyunun içerisindeki talimatların sırasını artık çok iyi biliyordur ve bu onun konfor alanı olmuştur. Ve kazanıyordur da aslında o oyunda, başarılı da oluyordur. Bu sebeple yeni bir oyunu öğrenmek, kafasında yeni bir şema oluşturmak da onun için oldukça zordur. Çünkü dikkatin, dikkati yönetememenin baskın olduğu tiplerde özellikle bellek problemleri çok yoğundur. Bu e, uzun süreli belleğe aktarmada özellikle görev alan, kısa süreli bellekle aldığı bilgileri uzun süreli belleğe kodlamada, strateji üretmede görev alan çalışma belleği alanının e, yeterli düzeyde işlev gösterememesinden kaynaklıdır. Yine dikkat eksikliğinin baskın olduğu tiplerde kendiyle konuşulduğunda, sohbet edildiğinde sanki bizimle konuşuyormuş gibidir, bizi dinliyormuş gibidir ama o karşılıklı sohbetin gerektirdiği yüz ve göz teması tam anlamıyla oluşmamaktadır. Dolayısıyla bu iletişim kurduğu karşı tarafı rahatsız edebilir ya da dinleyerek anlaması gerektiği, dinleyerek öğrenmesi, bilgiyi alması gerektiği durumlarda dinlediğini yeterli düzeyde anlayamamasına, öğrenmemesine yol açabilir. Yine dikkatini yönetmekte zorlanan bu profillerde özellikle bağlamda konuşma çok problemlidir. Sohbet becerileri içerisinde çok konudan konuya atlayabilirler. Karşı taraf bir soru sorarken sorunun tamamlanmasını beklemeden cevap verme eğilimindedirler. Yine o karşı tarafın konuşmasını bölerek ona soru sorma, bazen hatta konu dışında sorular sorma eğilimindedirler. Bu da yine çok karşılaştığımız profillerdendir. E, zihinsel çaba gerektiren görevlerde özellikle ödev yapma, ders çalışma, kitap okuma gibi etkinliklerde e, direnişler, reddetmeler çok karşılaşırız bu durumda. Bu bazen çocuğun performansı bu ödevi kendi başına yapabilecek düzeyde olmadığı için, bazen de o düzeyde olsa bile dikkatini sürdürmekte zorlandığı için karşılaştığımız bir durumdur. Dolayısıyla her dikkat problemi yaşayan çocukta hareketlilik ya da dürtü kontrolüyle ilgili problem olacak gibi bir kaide de yoktur aslında. Çocuk gayet oturuyordur, dinlemeye kanalize oluyordur ama zihni hiperaktiftir belki bu durumda. Hani bedensel olarak bir hareketlilik söz konusu değildir ama dikkati dağılıyordur. Bedenen sınıf içerisindedir. Bedenen o etkinliğin, o egzersizin yapıldığı alandadır ama zihni bambaşka bir yerdedir. Böyle olduğu durumlarda da özellikle akademik anlamda eksiklikler oluşur zaman içerisinde.
Konunun bütünlüğünü kavrayamadığı için başında vardır, ortasında yoktur, sonunda vardır. Dolayısıyla bir akademik konu, bir kazanım, bir hedefle ilgili de tamamına ulaşamadığı için bilginin bu bilgiyi içselleştirme konusunda ve performansa dönüştürme konusunda zorluk yaşar. Aslında bu bir başarısızlık göstergesi değildir. Yani D E H B'nin içerisindeki bütün bozukluklar aslında tamamen performansla ilgili bir durumdur. Yani çocuk başarabilir, ona uygun e, müdahaleler yapıldığında, gerek tıbbi gerek eğitsel müdahaleler yapıldığında başarabilir. Ama bunu performansa dönüştürme konusunda biraz daha yaşıtlarına göre daha geriden e, seyredebilir. E, bu düzeyde de zaten özel eğitime destek duymaktadır. Özel eğitim ihtiyacına, özel eğitim desteğine ihtiyacı vardır. Umarım bu içerik sizler için çok faydalı olmuştur. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.